Merhaba arkadaşlar, ben Yamyamo 0. Bu videoda Nokia'nın çöküşünü anlatacağım ve bu benim ilk videom ve destek olursanız sevinirim. Şimdi videoya geçelim. Peki ya neden battı bu Nokia? Nokia, 1865 yılında Finlandiya merkezli birçok uluslu bilgi teknolojileri ve telekomünikasyon şirketi olarak kuruldu. 2014 yılında Nokia 120 ülkede 61.656 kişiyi istihdam ediyor ve 150'den fazla ülkede iş yapıyordu. Yıllık gelirleri yaklaşık 12,73 milyar euro olarak bildirildi. Nokia, GSM ve LTE gibi standartların geliştirilmesine önemli katkılar sağladı ve uzun yıllar boyunca cep telefonu endüstrisinde büyük bir oyuncu olarak varlığını sürdürdü. Nokia'nın hakimiyeti Symbian platformu aracılığıyla akıllı telefon endüstrisine de uzanmış, ancak zamanla pazardaki hakimiyeti azaldı. Ancak 2011 yılında Microsoft ile yapılan bir anlaşma sonucunda Nokia, akıllı telefonlarında yalnızca Windows Phone işletim sistemini kullanma kararı aldı. Bu strateji istenilen sonuçları vermedi ve Nokia, 2014 yılında Microsoft'a cep telefonu birimini 7,17 milyar dolar karşılığında satmak zorunda kaldı. Cep telefonu satışlarından sonra Nokia, telekomünikasyon altyapısı işine ve internet ağlarına daha fazla odaklanmaya başladı. Here haritalar bölümünü elden çıkardı ve Alcatel-Lucent'i devralarak bu alandaki faaliyetlerini güçlendirdi. Nokia, ayrıca 2017 yılında Nokia 6 modeli ile yeniden akıllı telefon pazarına giriş yaptı ve 2018'den bu yana dünyanın en büyük üçüncü şebeke ekipmanları üreticisi konumunda bulunmaktadır.